Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kahvemi aldım. Sizinle birlikte minik minik küçük çiçeklerden yapmak istiyorum. Bu çiçeklerle bandana süslemesi yapacağız. Ama siz bu çiçekleri farklı projelerde de kullanabilirsiniz. Birçok projenizde kullanılabilecek bir çiçek yapımı. Siz de çayınızı kahvenizi alın. Birlikte başlayalım. Bandananın yapımını daha önce yapım videosunu çekmiştim. Linkini açıklamaya bırakacağım. Oradan örebilirsiniz. Hadi başlayalım, ne dersiniz? Kullandığım iplik koton iplik kullandım. Siz tabii evinizdeki artık iplerinizi de kullanabilirsiniz. Ben de öyle yapıyorum. Hadi şimdi başlayalım. Kullandığım tığ üç milim tığ kullanıyorum. Siz de ipinizin kalınlığına, inceliğine göre tığ numaranızı değiştirebilirsiniz. Şimdi bir ilmek halkası yapıyorum ve halkanın içinden tığımı geçiriyorum. Ve kilit hariç üç adet zincir çekiyorum. Kilit hariç üç adet zincir çekiyorum. bir, iki ve üç. Daha sonra kilidin olduğu noktaya batış yaparak bir kaydırma yapıyorum. iki adet zincir çekiyorum. bir, iki. Tığıma iplik doluyorum ve oluşturduğum halkadan, zincir halkasının içinden tığımı geçirip kalan ipliği de üste alıyorum. İkili trabzan örüyorum. Kalan ipliği içeride örgümün içine dahil ederek gizlemiş oluyorum. İkili trabzan örüyorum. Birinci ikili trabzanım, ikinci ikili trabzanım, üçüncü ikili trabzanım. Halkanın içine batış yaparak ilerliyorum. Üçüncü ikili trabzanımı da ördüm. Şimdi iki adet zincir çekiyorum. bir, iki adet zincir çekiyorum. Başta yaptığım gibi. Hemen yine halkanın içinden ipimi geçirip bir kaydırma yapıyorum. Tekrardan iki adet zincir çekiyorum. İpliğimi de mutlaka içeride örelim ki o da içeride örülmüş olsun. bir, iki zincir çektim. Tığıma iplik doluyorum. Tekrardan yan yana üç adet ikili trabzan örüyorum. Birinci ikili trabzanım, İkinci ikili trabzanım. Tekrardan yine içeri batış yaptım. Halkanın boşluğuna ikinci ikili trabzanımı örüyorum. Ve üçüncü ikili trabzanım. İki zincir çekiyorum. Bir, iki. Ve yine boşluğa batıp bir kaydırma yapıyorum. İkinci yaprağımı da oluşturmuş oldum. Şimdi üçüncü yaprağımızı oluşturuyoruz. Yine iki adet zincir çekiyorum. bir ve iki. Yine yan yana üç adet ikili trabzan örüyorum. Birinci ikili trabzanımı örüyorum. Yine tığıma iplik doluyorum. İkinci trabzanımı örüyorum. Yine tığıma iplik doluyorum. Üçüncü trabzanımı örüyorum. Şimdi üç trabzandan sonra yine iki adet zincir çekiyorum. bir ve iki. Hemen yine boşluğa batıyorum ve bir kaydırma yapıyorum. Üçüncü yaprağımızı da yaptık. Şimdi dördüncü yaprağımızı geçiyorum. Çiçeğimiz dört yapraktan oluşmakta. Yine aynı işlemi yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Yine tığıma iplik doluyorum ve yan yana iki adet ikili trabzan örüyorum. bir, iki ve üç. Ve tekrardan iki adet zincir çekiyorum. bir ve iki. Daha sonra hemen son nokta yine boşluğa batış yapıp kaydırma yapıyorum. Ve kaydırmamı yaptım. Bir adet zincir çekiyorum ve ipliğimi kesiyorum. İpliğimi kestim. Şimdi örgümün arkasında ipliklerimi ilmeklerin arasında gizliyorum. Estetik ve sağlam bir gizleme yapıyorum. İpliğimi ilerletiyorum ve kalan ipliklerimi de kesiyorum.
Evet, çiçeğimiz bu kadar. Yapımı oldukça kolay. Dediğim gibi birçok projenizde kullanabilirsiniz. Şimdi bandanamıza nasıl takıyoruz onu göstereyim. Aynı şekilde siz de, e, diğer projelerinizde böyle dikebilirsiniz. Şimdi ben tersine düzüne dikkat ediyorum bandanamızın ve düz kısmına dikiyorum. Krem rengi bandanamız olduğu için iğneme de krem rengi iplik geçirdim. Şimdi tersten gizli olarak nasıl ilmeğimizi tığıyla ilmeklerin arasından gizledik ya, aynı şekilde dışa hiç göstermeden estetik bir şekilde krem rengi olduğu noktadan ilmeklerin arasından ve fuşya pembesi çiçeğin ilmeklerinin arkasından hiç öne geçirmeden dikiyorum. Yani ilmeklerin arasından dikiyorum. Gizlenmiş oluyor ipliğimizde ve hiç çiçek arkadan baktığımızda hiç krem rengi iplik görünmeyecek. Estetik bir dikişle her yaprağa dikiyorum. Bakın şimdi tersine çevireceğim ve hiçbir krem rengi iplik görünmüyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde gizli bir dikiş yapıyorum ve sağlamlaştırdım. Şimdi makasımla da kesiyorum. Sökülme yapmayacaktır artık. Evet, bunun ipliğini kesmemişim. Gizledikten sonra onu da keseyim. Şimdi sarıyı da dikelim. Sarıyı da bu şekilde dikiyorum. Tam ortalıyorum. Ben bu bandanayı bir yaşındaki bebek için yaptım. Ee, diğer videoda büyükler için bandana yapmıştım. Siz sayısını istediğiniz sıraya geldiğinizde, istediğiniz ölçüye geldiğinizde bırakabilirsiniz. Bandanayı istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Ben linki bırakacağım. Siz bandananızı rahatlıkla örebilir. Ondan sonra da bu şekilde süsleyebilirsiniz. Kesinlikle çok güzel bir bandana oldu. Ve bir yaşındaki bebek için ördüm. Siz dilerseniz kendinize de yapabilirsiniz.
Çocuklarınıza da yapabilirsiniz. E, kesinlikle çok güzel oluyor. İsterseniz satabilirsiniz de. E, gerçekten çok şık ve kullanışlı ve kullanması da çok keyifli bir bandana. Evet, onu da diktim. Aynı şekilde bakın onu da gizleyerek diktik. Gördüğünüz gibi görünmüyor. İlmeklerin arasından gizledim. Şimdi buraya da dikeceğim. Karşı tarafa da sarı dikiyorum. Evet, üç taneyi sizinle birlikte diktim. Dikilişini görmeniz için, e, diktim. Diğerlerini de dikeceğim. Onları da hemen dikip geliyorum. Bakın bu şekilde bunu buraya, iki pembeyi de bu noktaya koyduktan sonra gayet çok güzel bir bandana modeli oldu ve bitti. Şimdi kalan son ipliğimi de kestim. Bakın ve bitti. Gördüğünüz gibi hiç kremler kalmadı. E, gizleyerek diktik. Arka tarafta da beyaz iplik belli olmuyor. Gizleyerek çok güzel bir süsleme yaptık. Evet, bir projemizin daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Siz hangi renklerle öreceksiniz? Yorumlarda buluşalım lütfen. Sizin destekleriniz, yorumlarınız ve abonelikleriniz birçok örgü sevene ulaşmış oluyor. Kanalımız keşfete çıkıyor. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Bir projede daha görüşmek üzere. Bol bol örgüler, sağlık dolu günler diliyorum. Gelecek videodan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.